Sayın Hocam, değerli dernek yöneticileri, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili katılımcılar, bugün aslında sizlere aktarmak istediğim şey klinik araştırmanın temel süreçleri ve prensipleri nelerdir? Ee, birazcık bu yolculuğa sizleri çıkartmak istiyorum. Ee, ben Doktor Özgür Şahincioğlu, Johnson and Johnson Türkiye, Ukrayna, Gürcistan ve Azerbaycan Medikal Direktörü olarak görev yapıyorum. Ee, bugün bu sunumda sizlere aktaracağım şeyler firmamla alakalı şeyler değildir. Tamamen bilimsel kaynaklardan klinik araştırma süreçlerini size aktarmak, birazcık klinik araştırma konusundaki e, bilginizi e, tazelemek ve e, bu konuda sizleri desteklemek amaçla burada bulunmaktayım. Hemen şeffaflık ilkesi kapsamında da çıkar çatışması beyanımla da başlıyorum. Bugün yapacağım sunumda aslında üç ana konuya e, değinmeyi hedefledim ben. E, genel olarak bir klinik araştırmalara bir bakış perspektifini sunmak, bu kapsamda süreçleri sizlere aktarmak, akabinde klinik araştırmalarda uygulanan hasta etikleri, hasta etiği ve e, hasta haklarından bahsetmek, bunun bir parçası olan Meral Hocam'ın da biraz önceki sunumunda aktardığı gibi kayıt zorunluluğunu size aktarmak. En son olarak da dünyada ve Türkiye'de yürüyen klinik çalışmalar hakkında kısa bir e, perspektiften size güncel durumu aktarmak gibi bir hedefim bulunmakta. Yaklaşık on dakika içerisinde de sunumumu tamamlamayı planlıyorum. Klinik araştırma nedir, neden yapılır ve kimler bu araştırmalara katılabilir? Aslında araştırma ve bilim dünyasının üç temel önemli sorusu. Klinik araştırma bir molekülün keşfinden onun klinik etkililiği, farmakolojik veya farmakodinamik etkilerini anlamak, güvenlilik profilini ortaya koymak ve bu amaçla hasta sağlığına sunmak amacıyla yapılan müdahaleli çalışmalardır. Keşfedilen bir molekülün, molekülün ruhsat alma amacıyla veya halihazırda kullandığımız bir ilacın farklı endikasyonlarını değerlendirmek amacıyla yapılabildiği gibi elimizdeki etkililik ve güvenlilik verilerini çeşitlendirmek amacıyla da klinik çalışmalar yapılabilmektedir. Ve klinik çalışmalara onamları alınan, o çalışmanın protokolüne uyan her katılımcıya biz gönüllü adını veriyoruz ve gönüllüler klinik çalışmaların çok önemli bir parçasını oluşturmakta. Aslında şu anda kullandığımız her bir ilacın hasta ve toplum sağlığına sunulması aşaması oldukça uzun ve yorucu bir süreçten geçiyor. Slaytta da göreceğiniz üzere yaklaşık binlerce molekülden sadece iki yüz elli, keşfedilen binlerce molekülden sadece iki yüz elli tanesi klinik öncesi veri aşamasında incelemeye alınabiliyor ve bunlar arasında ancak ve ancak yaklaşık beş tanesi O hastalıkta etkililik ve güvenliliğini anlayabilmek amacıyla klinik araştırmalar fazına girebilmekte. Yani bugün kullandığımız her bir ilacın bize ulaşmasından önce yaklaşık binlerce molekülün test edildiğini ve klinik araştırma evresinde bu çalışmalar yapılırken de oldukça titiz ve yorucu bir süreçten geçtiğini belki hatırlamakta fayda olabilir diye düşündüm. Sürelere bakacak olduğumuzda da bir molekülün hasta ve toplum sağlığına sunulması için gereken sürenin yaklaşık ortalama minimum on yıl olduğunu görmekteyiz. Bu kadar önemli olan sürecin, bu kadar yoğun ve titizlikle yürütülen sürecin aslında birçok paydaşı bulunmakta. Destekleyici kuruluşlardan sağlık kuruluşlarına, denetleyici otoritelere, araştırıcılara, gönüllülere, hasta derneklerine kadar klinik araştırmalarda birçok paydaş görev yapmakta. Ve bu paydaşların birlikte ortak, titizlikle ve etik kurallar çerçevesinde çalışması sonucunda da aslında biz şu anda hastalığımıza çare aradığımız ilaçlarımızı toplum sağlığına kazandırmaya çalışıyoruz. Bir klinik araştırmanın hipotez aşamasından başlayarak önce protokolü oluşturulmakta. Bu protokol kapsamında hem araştırmaya dahil olacak hekimlerin hem gönüllülerin bilgilendirme formları hazırlanmakta. Bunlar yerel ve uluslararası otoritelere sunulmakta, onay alınmakta ve çalışma başladıktan sonra da bağımsız denetim kurumları tarafından çalışmanın hem etkililik ve güvenlik anlamındaki verileri hem de etik ve bilimsel verileri denetlenmektedir. Dolayısıyla oldukça uzun ve yorucu bir süreç olan klinik çalışmalarda aslında bugün özellikle altını çizmek istediğim konulardan bir tanesi olan bütün klinik çalışmalar, özellikle uluslararası çapta yürüyen bütün klinik çalışmalarda hasta hakları ve etik çalışmanın primer ve en önemli noktalarından bir tanesini oluşturmaktadır. Bu kapsamda ülkemizde de biraz önce değerli hocalarımın da aktardığı gibi birçok klinik çalışma yürümekte ve biz bu klinik çalışmaları yürütürken ülke olarak bunlarda uyduğumuz bazı etik ve e, bilimsel kurallarımız bulunmakta. Bunlardan iki tanesini burada sizlerin e, karşısında aktarmak için getirdim. Bir tanesi Dünya Tabipler Birliği'nin yayınladığı Helsinki Bildirgesi var ve bu bildirge içerisinde geçen iki tane e, benim çok önemsediğim cümle var. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Bu bildirge der ki bir klinik çalışma için hiçbir zaman araştırma katılımcıların bireysel haklarından ve menfaatlerinden üstün tutulamaz.
Ve hekim hastanın sağlığını ve esenliğini her zaman öncelikli tutmalı ve hastası için en iyi gözeten hizmeti sunmalıdır ibaresi bulunmaktadır. Dolayısıyla her bir klinik çalışmanın temelinde olmazsa olmaz hem araştırıcılar hem destekleyiciler hem de bu klinik çalışmayı denetleyici kurumlar açısından en önemli unsurun, e, bilimsel kurallar ve etik olduğunu belki de hatırlatmakta fayda var. Bir diğer, e, uyulan, e, kılavuzlardan diğeri ise iyi klinik uygulamalar kılavuzu dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından da Türkiye'de özellikle klinik araştırma başvurularında ve onaylarında mutlaka bu kılavuza uyum aranan, e, kuralları da burada görmektesiniz. Aslında araş-, amaç araştırmaların uluslararası bilimsel ve etik standartlarıyla yapılmasını sağlamak ve bunu yaparken hangi kurallara uyulması gerektiğini bizlere hatırma-, hatırlatmaktadır. Ee, klinik araştırmalarda şeffaflık bir diğer önemli nokta. Aslında klinik araştırmalar kamuya açık veri tabanlarında zamanında kayıt yapılmalı ve herkesin uygun zamanda bu verilere ulaşımı sağlanmalıdır. Bu amaçla da dünyada ve ülkemizde kullanılan iki önemli veri tabanını sizlere aktarmak isterim. Bir tanesi ve belki de en, e, yaygın kullanılan veri tabanımız clinical trials nokta gov adını verdiğimiz bir kayıt sistemi. Bu, e, kayıt sistemine girdiğimizde ekranda da bir, e, ilk ana sayfaya girdiğinizde göreceğiniz görüntüyü görmeksiniz, görmektesiniz slaytın sağ tarafında. Buraya girdiğinizde herhangi bir hastalıkla ilgili, herhangi bir molekül ile ilgili, herhangi bir ülkede ya da şehirde yürüyen tüm klinik çalışmalara hepimiz ulaşabilmekteyiz. Bu aslında klinik çalışmaların şeffaflık kur-, e, kuralı gereği yapılması gereken zorunlu, e, veri tabanı kayıtlarından bir tanesi. Bir diğeri ise Sağlık Bakanlığı'nın veri tabanı. Hocamızın bahsettiği multiple miyelom, e, e, veri tabanında sadece multiple miyelomla ilgili klinik çalışmalara ulaşabilirken clinical trials nokta gov veya, e, Sağlık Bakanlığı'nın klinik araştırma portalında ülkemizde yürüyen tüm klinik çalışma verilerine şeffaf bir şekilde ulaşım sağlanabilmekte. Peki dünyada ve ülkemizde klinik çalışmalar nasıl? Ee, Kasım ayının başında biraz önce sizinle paylaştığım veri tabanından elde ettiğimiz, e, veriler doğrultusunda çıkarttığımız bu, e, haritada aslında şu anda, e, kıtalar arasında baktığımızda en önde giden kıtanın Kuzey Amerika olduğunu görmekteyiz. E, tüm dünyadaki çalışmaların çok büyük bir önemli kısmı burada yürütülmekte. Peki ülke olarak biz neredeyiz? Sizin de gördüğünüz gibi şu anda aktif hasta alımı devam eden, bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü normalde şu anda, e, yürüyen klinik çalışma sayısı Türkiye'de çok daha fazla.
Aktif Kasım ayında aktif hasta alımı devam eden toplam üç yüz seksen üç tane klinik çalışma bulunmakta. Bu da aslında çok, e, yüz güldürücü bir sonuç. Ülkemizin hem bilime, e, hem, e, şeffaf ve etik değerler doğrultusunda uluslararası bilimsel veriye katkısını sunan, e, oldukça önemli verilerden bir tanesinin olduğunu düşünmekteyim ben. E, peki genel olarak şu anda Türkiye'de yürüyen klinik çalışmalara hali hazırda hasta alan veya almayı planlayan, yani onay aşamaları tamamlanıp merkez aktivasyonu dediğimiz merkezlere açılacak tüm çalışmalara baktığımızda yaklaşık dört yüz otuz yedi tane klinik çalışma olacağını görmekteyiz ve bunların neredeyse yarısı onkoloji ve hematoloji alanında sürdürülmekte. Yani ülkemizde özellikle onkoloji ve hematoloji alanında bilime katkı sağlayacak bu değerli klinik çalışma verilerini oluşturmak amaçlı oldukça büyük bir, e, özen göstermekte. E, kısaca Türkiye'de, e, yürütülen klinik çalışmalara da bu şekilde değindikten sonra konuşmamın sonuna gelirken aslında sizlere aktarmak istediğim şey, klinik araştırmalar ilaç geliştirme ve halk sağlığı için vazgeçilmez araştırmalardır ve, e, şeffaf biçimde bilimsel ve etik kurul, e, kurallara uygun bir şekilde yürütülen tüm klinik çalışmalar bizlere, topluma ve halk sağlığına faydası olan yeni moleküllerin bizlerle buluşmasını sağlayacaktır. E, klinik çalışmaların gelişimi tüm paydaşların, yani hem destekleyici kuruluşların, hem, e, sağlık kuruluşu ve araştırmacıların, hem, e, belki de aramızdaki değerli gönüllülerin katkılarıyla sağlanabilmektedir. E, dinlediğiniz ve katılımınız için çok teşekkür ediyorum. E, sağ olun.